Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. EYT'de yeni prim gün şartı açıklandı. Çizelge güncellendi. 2000 sonrası kademeli emeklilik, staj ve 5000 prim günü. Kadın ve erkek Bağkurlu. EYT yasasından sonra emeklilik için yeni düzenlemelerin ayak sesleri geldi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, yeni emeklilik düzenlemesi için müjdeyi verdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından konu hakkında çalışmalar başlarken, detaylar merak ediliyor. 2000 yılı sonrasında işe girenleri de kapsayan yeni düzenlemede kadınlar için büyük yenilikler olacak. İşte yeni emeklilik sistemi için son detaylar. Emeklilikte yaşa takılanlar yasası geçtiğimiz aylarda yasalaştı. Düzenlemenin yasalaşmasının ardından binlerce kişi başvurularını tamamlayarak emeklilik hakkı elde etti. EYT kapsamına girmeyen 2000 sonrası sigorta girişi olanları kapsayacak düzenlemede emeklilik için birçok değişimin yaşanması bekleniyor. SSK'lılar ve Bağkurlular arasındaki 1800 günlük prim farkının da kaldırılması masada yer alıyor. Diğer yandan düzenlemede kadınların emekliliği için kapsamlı yeniliklerin olması bekleniyor. İşte yeni emeklilik düzenlemesi için son gelişmeler. Yılların EYT sorunu, yaş şartı, tamamen kaldırılarak tarihe karıştı. Hükümet önce 3600 ek gösterge ardından sözleşmeli memurlara kadro ve son olarak EYT gibi büyük bir düzenlemeyi hayata geçirdi. 10 milyonu aşkın vatandaşı ilgilendiren bu kritik düzenlemeler sonrası Başkan Recep Tayyip Erdoğan, vatandaşın çözülmedik sorunu kalmayacak parolasıyla sosyal devlet anlayışı çerçevesinde ilgili bakanlıklara talimatını verdi. Yeni emeklilik sistemi için çalışmalar başladı. 23 yıllık sorun çözülerek emeklilikte yaşa takılanlar, EYT ile ilgili düzenleme çıkartıldı ve uygulanmasıyla birlikte milyonlarca vatandaş emeklilik hakkına kavuşurken yeni bir emeklilik reformunun işareti de verilmiş oldu. 4 maddede yeni emeklilik sisteminin şifreleri. Özellikle kadınların ve annelerin öne çıktığı yeni emeklilik reformu, sosyal güvenlik sistemindeki birçok sorunu da çözmüş olacak. Ev hanımlarına prim desteği gelecek ve emeklilik yolu açılacak. Anne olma ve çocuk sayısına göre emeklilik yaşı geri çekilecek. Bağkur ve SSK arasındaki 1800 günlük prim günü küçük esnaflar için eşitlenecek.
EYT kapsamına girmeyen ve 8 Eylül 1999 sonrasında sigortalı olanlar için kademeli emeklilik. Ev kadınına emeklilik hakkı. Çalışma imkanı bulamayan ev kadınları için şu anda işletilen isteğe bağlı sigorta sistemi yeniden ele alınacak. Böylece ev kadınlarına daha kolay ve erken emeklilik hakkı tanınmış olacak. Bugün isteğe bağlı sigorta ile 15 yıl prim ödemesi gereken ev kadınlarının bu primlerinin üçte birini devlet üstlenecek. İsteğe bağlı sigorta Bağkur kapsamında bulunuyor. Ancak reform sisteminin içinde Bağkur SSK prim eşitlemesi de bulunduğu için burada 5400 yerine 4500 gün ya da 3600 gün ile emeklilik de mümkün olabilecek. Böylece ev kadınları 15 yıl yerine 12,5 yıl ya da 10 yıl prim ödeyerek emekli olabilecek. Daha önce sigortası olan ev kadınları için bu süre daha da kısalacak. Ödenecek prim miktarı ile ilgili yılda 15.000 liraya yakın bir katkı da yapılacak. 2000 sonrası işe girenler için kademeli emeklilik. Yeni reform çalışması EYT kapsamına girmeyen ve 8 Eylül 1999 sonrasında sigortalı olanlar açısından da avantajlar içeriyor. Burada daha erken sigortalı olan ve konulan 7000 gün prim şartını tamamlayanlar açısından bir kademeli emeklilik sistemi üzerinde çalışılıyor. SSK Bağkur prim eşitleme sağlanacak. Bağkurlular ile SSK kapsamında sigortalı olanlar arasındaki prim farklılıkları da giderilecek. Bu durumda başta esnaf olmak üzere Bağkurlular 9000 gün prim biriktirmek durumunda kalmadan en az 5 yıl erken emekli olabilecek. EYT'li SSK'lılar en fazla 5975 gün öderken Bağkur'da bu süre 9000 güne çıkıyor. Buralarda yapılacak eşitleme ile hem kısmi emeklilikteki 5400 gün ile 4500 ve 3600 gün arasındaki farklar ortadan kalkacak hem de normal emeklilik 5 yıl öne alınmış olacak.